Da şey tam yakından al. Tam ayaklarını büyüklüğünü değil. Yapma düzgün alsın ben.
Lan dur oğlum ya dur.
Ayağını, kanadını.
Tekerlere bak.
Böyle çekirgeyi kim görmüş ki?
Hayal kırıklığı çekirgeler için.
Dur lan dur. Dur götürme uzağa.
Kanadı.
Çekirgeden çok sen meşhur olacaksın. Kanadından tut oğlum.
Aç kanadını büyüklüğünü.
Ya açmasın boş ver.
Olur mu yükseydi?
Tamam ya uğraştırma dur.
Bıyığını neyim gördünüz mü?
Götünü de çek.
Bıyıklarını çekelim dur. Valla Allah'ım çekirgeye bak. Dur lan fazla yaklaştırma.
Bir de yılan görüp çekseydiniz.
Yılan diye de hortumu çekeriz boş ver.
<laughs>
Ya dur fazla oynatma, kameranın dışına çıkıyor.
O günkü tam belgesellikti o seneki.
Çekmiyor, ne yapayım?
Güzeldi. Efendim.
Ya orada birisi var ya, bu çocuk açıyor. Onlar geri kapatıyor.
Kafa
Ya yok, ben hortumu pek iyi takamadım.
niye iyi takmadı? İyi takmamış torunu.
İyi yapmamış mı?
İyi takmamış evet.
Ne oluyor gitti diyor.
Hadi.
Doğru maç yemeği çekti.
O var ya zıplasa Amerika'ya uçar.
Anne. Şurana koysam ne olur çekirgeyi?
Olsun koy.
Koyma, koyma uçar gider.
Koyayım mı?
Koy da çek.
Uçmazsa koy da çek.
Uçar.
Annemle bekliyor.
Ayakları hazır. Lap. Aha tuttu annemi.
Tutsun iyice bırak.
Tamam çek işte koy da çek.
Tutsun çek.
Zaten şu anda videodayız.
Hemen çek.
Elini çekiver. Elini çek çektikten sonra.
Çektiğim anda uçacak zaten.
Yok yok bırak yavaş yavaş usul usul bırak. He, usul usul.
Güzel hadi.
Dur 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 Ramazan dur çek. Aa ayaklar hareketlendi.
Dur.
Anne
Çek elini çek elini, zıplayacak çünkü. Kaçsın gitsin bırak.
Ha çek ha çek.
Anne kafana geliyor.
Elleme dur kıpırdamayın ha. Annem meşhur olacak. Habere verek bunu.
<laughs>
Kuş falan omuzunda duruyor ya evcilleşmiş çekirge.
Bir şey yapma şu tahtayı.
Korkuyor mu yoksa?
Mustafa boynunda kımıldı.
<laughs>
Dur dur elleme elleme anne uçar o. Çek elini de çekme.
Korkuyor korkuyor.
Hiç korkma.
Haydi be çekiyorsun sen de.
Videoyu alıyoruz, çekmiyoruz ki.
al.
Videoda dur. Nereye kadar gidecek?
Ne kadar sürerse artık. Şu anda 3 dakikaya gelmek üzere.
Ha.
Tabii.
Çok oldu.
Ha yokluyor seni. Cız.
Götü. Götü bir. O bir zıplasa var ya, küpe zor ya. <laughs> Küpeyi ayaklarını uzatsak mı?
Yok yok yok. Bu tarafa geçti. Bu tarafa geçti herhalde, bu taraftan kaçacak.
Bir de karşıdan çek. Karşısından.
Ama ben oğlum bu işi yapıyorsan tam yap.
Karşıdan.
Maydanozun ucuna koydum. İyi hızlıca
Dur baba dur dur.
Dur. Ya yok.
Anamın omuzunda çekirge televizyona vereceğiz haberi.
Ne yaptın lan?
Doğan Ajansı.
Nasıl ettin bakmadı bunu hızlıca baktın?
Dur geri geri kaçıyor. Karşıdan çek biraz da karşısından. Karşıdan gözlerini çek çekirgenin.
Çektik çektik çektik.
Şöyle annemin üstünde çek, git öbür tarafa dön.
Ramazan.
Doğru musun zor ondan.
Ramazan haydi oğlum iyice aşağı gel.
Daha da. Bitti mi?
Geri aldım annemden.
Uçarken çekseydin bir de.
Bir de kırıldamaz.
Ya yok yok. Yok ay.
Sen çık sen çık, uçacağız şimdi.
Karşıdan çek ha.